Günaydınlar herkese, iyi haftalar dileriz. Yeni haftada yatırımcılar faiz kararları başta olmak üzere bir dizi önemli veriye odaklanacak. 10 Aralık Çarşamba günü Amerikan Merkez Bankası, 11 Aralık Perşembe günü ise Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası faiz kararlarını açıklayacak. Piyasa her ikisinden de faiz indirimi bekliyor. Haftanın devamında küreselde Almanya'dan dış ticaret verileri, Çin'den enflasyon, İngiltere'den sanayi ve imalat üretimi öne çıkarken içeride sanayi üretimi, perakende satışlar, cari denge ve piyasa katılımcıları anketi izlenecek. Bu sabah Asya'dan gelen verilere baktığımızda Japonya ekonomisi yılın 3. çeyreğinde yıllık bazda %2,3 ile beklentilerin üzerinde daralma kaydetti. Çin'de ise ihracat Kasım'da yıllık bazda %5,9 ile beklentileri aştı. Asya piyasalarında satış ağırlıklı bir görünüm öne çıkarken ABD vadeli endeksleri pozitif seyrediyor. Cuma günü %0,81 değer kazancıyla 11.000 puan hemen üzerinde kapanış yapan BIST endeksi içinde yatay pozitif bir açılış yapması bekleniyor. Geçtiğimiz hafta yatırım araçlarından en fazla kazandıran %1,21 ile gram altın olurken onu %1 ile Borsa İstanbul'da işlem gören hisse senetleri izledi. Euro kuru haftalık bazda %0,71, dolar ise %0,07 oranında değer kazandı. Kategorilerine baktığımızda ise yatırım fonları arasında en çok kazandıran %1,77 ile fon sepeti fonları oldu. Yeni haftaya başlarken dolar kuru 42,57, euro 49,66, ons altın 4208 dolar, gram altın 5761 liradan işlem görüyor. Borsa İstanbul 3 hisseye tedbir kararı getirdi. 7 Ocak 2026 tarihine kadar Altın Kılıç Gıda paylarına brüt takas tedbiri getirilirken yine kredili işlem yasağı da bu tarihe kadar uzatıldı. Bunun yanında Burçelik paylarına tek fiyat işlem tedbiri, Gezinomi paylarına ise 7 Ocak tarihine kadar açığa satış ve kredili işlem yasağı uygulanacak. Herkese güzel bir gün diliyoruz efendim. İyi çalışmalar.